Hoş geldiniz arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyidirsiniz inşallah. Sağlığınız, sıhhatiniz. Beni soracak olursanız ben de iyiyim arkadaşlar. Bugün izinliyim. Görmüş olduğunuz gibi marketten geldim. Onları da göstereceğim inşallah. Kızım geldi. Oğlum da şimdi gelecek. Yemek yapıyorum arkadaşlar. Fırında patatesli tavuk yapacağım canlarım. Düğmeye bastım. Sizlerle beraber paylaşayım istedim. 1 kiloya yakın şöyle patates doğradım arkadaşlar. Elma dilimi. Bir adet de soğanım var. Piyazlık doğrayacağım arkadaşlar. Elimde videom kalmadı arkadaşlar. Şimdi hemen geliyorum tepsi. Arkadaşlar şöyle ellerimi bir yıkayayım. Patatesimi şöyle yağlayacağım arkadaşlar. Yağladım. Biraz pul biberi ilave edeceğim canlarım. 2 ölçek pul biber arkadaşlar. Hatta 3 oldu. Şöyle bir yemek kaşığı kekik ilave ediyorum arkadaşlar. Çok güzel kekiğim. Evet, kekiğimi de ilave ettim. Elimle karıştıracağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yıkadım. Karıştırmam lazım. Şöyle fırın tepsime ilave ediyorum arkadaşlar. Şöyle doğramış olduğum soğanlarımı, çok mu uzakta kaldınız arkadaşlar? Ellerimi yıkayayım, sizleri yakına getireyim arkadaşlar. Şöyle bir tavuğum var arkadaşlar, yıkayıp gel. Evet arkadaşlar, şimdi tüm bir tavuğumu parçalayacağım canlarım.
Ha, bunu da soslamam lazım. Şöyle leğenimi de buraya koyayım arkadaşlar. Kanatlar da böyle. Bazı arkadaşlar videoyu çok uzatıyor arkadaşlar. Yani sizlere bu kadar sıkmaya hakkımız yok bence. Onun için acele ediyorum arkadaşlar. Her şeyi de göstermemiz lazım ama yavaştan yapan arkadaşlar var. Arkadaşlarımızın interneti olur olmaz. Onları da düşünmek lazım. Doğru mu arkadaşlar? Hatta sizi durdurayım. Evet arkadaşlar, şimdi biraz az bir sıvı yağ da buna ilave ediyorum. Tuz döktüm arkadaşlar. Şöyle bir harmanlayalım.
Baharat?
Şeyi patatesi var ya.
Ama olmaz öyle.
Tamam.
Karabiber dök, kekik dök.
Gel yardım et o zaman. Gerçi gerek de yokmuş da. Evet arkadaşlar, kekik ilave ettim. Şöyle bir yine dolusu tatlı kaşığı pul biber.
Kekik gerçekten.
Şöyle karabiber arkadaşlar, bir çay kaşığı kadar. Evet, harmanlıyorum arkadaşlar.
Baharatsız bir
Patateste baharat var diye düşündüm ama kızım bunda da olsun istedi. Evet arkadaşlar, tuzu unutmuştum. Şimdi buna da tuz ilave ettim. Tekrardan harmanlıyorum.
Ay sanki atmış mıydım?
He? Pek hatırlamıyorum ama arkadaşlar attık mı atmadım mı önceden hatırlamıyorum.
<laughs> Videoyu aç izle.
<laughs> Evet arkadaşlar, sizleri fazla tutmadan hemen yemeğimi şöyle
Kartopu.
Hemen geliyorum. Arkadaşlar, üzerine süslemesi için bir adet domatesimiz.
Biber sayısını kendinize göre çoğaltıp ve azaltabilirsiniz. Benimki 5 tane. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yemeğimizi de üstünü süsleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tepsim hazır. Çok güzel görükmüyor mu? Pişince görüşelim. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yemeğimiz çıktı arkadaşlar. Muhteşem güzel oldu. O kadar lezzetli oldu ki arkadaşlar. Harika bir tat, harika bir lezzet. Ana yemek. Hemen 10 dakikada hazırlayacağınız bir yemek arkadaşlar. Misafirleriniz geldi gelmez hemen anında yapabileceğiniz bir ana yemek arkadaşlar. Vallahi masamın üstüne koydum. Böyle tüketeceğiz arkadaşlar. Yanına da şeyle kuzu kulağı, marul, roka, tere hepsi var arkadaşlar. Yanında bir pirinç pilavım eksik arkadaşlar. Hatta bir dakika. Süzme mercimek çorbası da yaptım arkadaşlar. Ama ben sadece tavuklu patates yiyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pirinç pilavım yok ama süzme mercimek çorbam var. Ve tavuklu patates fırında arkadaşlar. Buradan deneyip de yapanlara afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere bir başka menüde.